Selamlar dostlarım. Bugün ee, bugün ee, bunları nasıl açıyoruz? Yay. Bakalım. Hadi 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 hadi. Yok, çıkmadı. Başaramadım. Başaramadım. Hmm. Tamam. Ama ben para istemiyorum ki, ben skin istiyorum. Daha doğrusu evet, skin. Şuraya fitemi tutturmamız yok mu? Yok. Çıkmadı çıkmadı. Ne yapacaksın? Zarardayım şu an. Alt, dört yüz zarardayım. Neyse. Önemli değil. Bugün az birazcık Pasha Fencer'a baktım. Düşüncelerimi söyleyeceğim. Yani şu skin'i değiştirmeyi unuttum. Bu arada ben bu videoyu ilk defa kayıt almıyorum. İkinci defa kayıt alıyorum. Çünkü ses tuşuna basmayı unutmuşum. Bu arada bu ne kasıştır be. Oo, çok fena kasıyor. Çok fena kasıyor. Çok deli kasıyor yani. Buradan şunu güzel. İnşallah kasmaz. İkinci defa alıyorum çünkü sesim gelmemiş. Harika yani abi. Çok güzel şeyler yaşıyorum. Bu arada çok yakında Mehmet'le video geliyor. Sakin olalım. Düzenli olalım. Ee, Pasha Fencer oynadım. Evet, hayatımın e, en gereksiz şeyini yaptım. Buradan geçelim. <laughs> Geçemedim. Hayatımın en gereksiz şeyini yaptım. Bu arada ismini Doktor Lak yaptım. Hayatımın en gereksiz şeyini yaparak e, gidip Pasha Fencer oynadım. Süperim. Gidip Pasha Fencer oynadım. Eee hop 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 hop, geri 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 geri. Önce adam geçsin. Tamam, geçti. Şimdi de ben. Güzel. Ee, hayatımın en gereksiz şeyini yaparak Pasha Fencer oynadım ve oyun kötü. Bu kadar.
Bu kadar abi yani. Bu kadar kötü bir oyun olamaz. Ee, önce bir yapımcıya bir bakalım. Sonra reklam yüzümüze. Sonra oyuna on üzerinden kaç puan verdiğimi. Bir de yıldız olarak beş yıldız üzerinden. Evet, çok yavaşmış. Ee, bu şekilde hmm, oyun oynadım. Yapımcı bundan önce dört tane daha oyuna imza atmış. Ben bir tanesine baktım. İsterseniz siz de diğerlerine bakabilirsiniz. Ee, o bir tanesine baktığımda Pasha Fencer'dan çok çok daha güzel bir oyundu. Evet, bu kadar yani. Pasha Fencer'dan daha da güzel oyunları varken neden bu oyunları pazarlamak yerine gidip Pasha Fencer adında bir bok parçasını pazarladılar? Neden abi? Ananı satayım. Sayılmadı değil mi? Sayılmadı ya. Üf. Ee, ya. Bir şey söyleyeceğim şimdi. Evet, sayılmamış. Çok güzel. Ee, bu adamlar güzel oyunlara imza atmışlar ama neden abi, neden bu Pasha Fencer'ı yapıp bunu pazarlıyorsun? Hepsi de M M O oyunu bu arada. Yani hayır diyeceğim ki bunlar önceden tek kişilik ya da online oyunlar yapmışlar. Bu sefer böyle çok kişilik M M O oyununa bir şey yapmaya çalışmışlar ama başaramamışlar. Hayır abi. Diğer dört tane oyunları var. Pasha Fencer, diğerlerinin ismini hatırlamıyorum. Hepsi M M O oyunu. Ama e, bir insan evladı da çıkıp demiyor ki ulan oğlum bak Pasha Fencer çok kötü olacak. Biz bunu değil de başka bir şeyi pazarlayalım. Daha doğrusu senin başka bir oyunu. Ben yine geçemedim. Başka bir oyununu pazarlayalım. Yok abi yok. Kimsenin aklına bunu söylemek gelmemiş. Neden yani? Çok basit bir şey abi. Yani Can Yaman neden abi? Tabi Fransa'da eğer Fransa ve İspanyol olsaydık derdik ama Pasha Fencer'ın reklam yüzüne. Ah, yani yapımcı gayet de tecrübeliyken gitmiş bir şey denemeye kalkmış. Daha doğrusu denemeye de kalkmamış abi. Sırf canları istediği için kötü bir oyun yapmışlar ve oyunun hepsi para üzerine kurulu.
Ama şöyle bir artısı da var. Bu tanrı level eşyalar var ya. O tanrı level eşyalara baktım, gördüm ve eşyalar gerçekten de güçlü. Eşyalar gerçekten de güçlü. Ama bunun bir anlamı var mı? Hayır, yok. Neden olsun ki abi? Neden bunun bir anlamı olsun? Çünkü oyunda görevler boktan değil. Evet. Haha. Trolledim. Ha. Oyunda görevler boktan değil ama beş tane görev var. Günlük beş tane görev var. Bu güzel bir sayı mı? Bu arada bu neden durup durup duruyor? Al işte ya. Çok güzel, yine geçemedik. Yok işte ya. Ee, reklam yüzüne gelirsek bu adam memelerini göstermediği tek dizisi T R T, T R T birdeki ilk dizisiymiş. Bunu öğrendim. Ve bu kadar. Sonra adam sıfır kollu giymeye başlıyor. Memelerini aça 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 aça. Dur, önce onlar geçsin. Güzel. <laughs> Şu YouTuber da iyi oynuyor. Ee, YouTube adı. İsmi YouTube mu? YouTuber mı anlamadım ki. Oo, hızlandım. Hızlandık. Hızlandık. Burayı geçmemiz lazım. Geçemedik. Ee, bu adam bu kadar işte. Yani sadece memelerini göstermek için dizi yapan bir adam. Ee, buna da geçtik. Oyuna puanlama. Ki son kısmımız da bu. Oyuna puanım on üzerinden üç. Neden üç? Çünkü oyun bok gibi. Bok gibi. O üç, e, iki buçuğu güzel eşyalar verdikleri için, diğer o buçuk, hatta bir eşya verdikleri için, ay bir buçuk eşya verdikleri için, bir buçuk da görev verdikleri için. Güzel görevler ama beş tane. Eğer V I P alırsanız yüz tane falan göreviniz oluyormuş. Bunu da öğrendim. Neyse, hadi bakalım. Şurada da son parkuringimizi yapalım diyecektim ki öldüm. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Umarım yarın görüşürüz. Bay bay.